Hocam, Anayasa Mahkemesi video paylaşım sitesi YouTube'un engellenmesiyle ilgili bireysel başvurularda e, bireysel başvuruların haklı olduğuna ve haklarının ihlalinin e, olduğuna karar vermiş. Yani erişimin engellenmesinin ifade özgürlüğünün engellenmesi anlamına geldiğine karar vermiş.
Yani güzel bunlar. Yani buna Tayyip Hocam bazen kızıyor ama demokrasi işliyor. Mesela Anayasa Mahkemesi işlesin. Ya hükümetin aldığı kararın aksine bir karar da alabilir Anayasa Mahkemesi. Bu ferahlatıcı oluyor yani bu e, hükümeti rahatsız etmesin bu. Değil mi? Yani, yani hükümetin e, faaliyetlerine insanlar eleştiri gözüyle yaklaşsın, eleştirsinler. Yani hükümete bir şey olmaz. Millet yanlarında, hepsinin üstünde Allah'ın desteği hissediliyor. Hızır'ın desteği hissediliyor, Mehdi'nin desteği hissediliyor, İsa Mesih'in desteği hissediliyor. Gönlü rahat olsun Tayyip Hocam'ın. Tamam, sebebe sarılsın ama telaşa da gerek yok.
Hocam bu karara rağmen açılmadı YouTube.
Açmadılar.
Açmadılar.
Evet.
Ee, bence yani uysalar güzel olur. Bir şey olmaz yani.